Merhaba değerli izleyenlerimiz. Hilal Özdemir'le Başarı Yolu'na hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün çok değerli bir konuğum var. Kendisi aile danışmanı ve kuantum eğitmeni Sayın Ebru Demirhan hanımefendi. Efendim hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok iyiyim, siz?
Çok teşekkür ediyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz izleyenlerimize lütfen?
Elbette 46 yaşındayım, anneyim.
Maşallah.
Bitmeyen bir okul hayatım var. Üst üste üniversiteleri ekleyerek devam ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler. Sürekli öğrenen, öğreten, seans yapan bir hayatın içindeyim. <chuckles>
Harikasınız. Hayat tekamül sürecinde devamlı bir öğrenme süreci değil mi efendim?
Evet, evet.
Peki biz biliyoruz ama bilmeyenler için, izleyenlerimiz için aile danışmanı ne yapar, nasıl hizmet verir efendim?
Aslında kendi içinde birçok alt dalı var. Aile danışmanlığının içinde çocuklarla ilgilenmeyi seçebiliriz. Eş problemleri ya da bir bütün olarak aileyi almak, evlilik terapisi gibi kendi içinde alt dallara bölünmüş bir yapı. Fakat bir bütün olarak aileyi ele alıp en küçükten, hatta aramıza katılmamış ama katılmasını beklediğimiz bireylerden en büyük aile fertlerine kadar tüm yapıyı içine alıp bir denge, bir ilişki, iletişim, güvenli bağ kurma yolları gibi çok dinamikli yapıyı oturtmaya çalışan bir danışmanlık aslında.
Harika efendim. Aynı zamanda da kuantum eğitmenisiniz. Ben de bu arada kuantum master'ım. Hocamız da Serpil Ciritçi. Buradan çok sevgilerimi gönderiyorum. Bu konuyla ilgili teşekkür ediyoruz.
Evet, benden de. <chuckles>
Ne söylemek istersiniz? Nedir kuantum eğitmenliği? Nasıl yapılır? Kimler alabilir? Belirli bir yaş skalası var mıdır?
Kuantum aslında belki kelimenin çıkışından bir parça anlatmak gerekebilir.
Lütfen.
Evreni araştıranlar, evrende buldukları her şeyin aslında insanda da eşit oranda bir karşılığı olduğunu görüyorlar ve araştırmalar ikiye bölünüyor. İnsanda araştıralım tüm yapıları ve aynı zamanda da evrende araştıralım ve birleştirelim diye. Dolayısıyla insanı ve evreni izleyen iki ayrı yapı oluşuyor ve sürekli ortak havuzda bilgiyi birleştiren bir yapı. İnsanın da evrensel yasalarla bağını görmeye çalışan bu araştırmalara da kuantum çalışmaları veriliyor. Çünkü iki sebebi var. Bir, kuantum fiziği ve evrensel yasaların araştırılması temeline dayandığı için. Artı kuantum evrensel bir kelime ve bütün dünya ülkelerinde karşılığı olduğu için ve insan da evrensel olduğu için bu iki kelime çalışmayla birlikte birleştiriliyor. Yani insan ve kuantum. Bu sebeple kuantum çalışmaları deniyor. Altyapısına baktığımızda evet, aile çalışmaları, ata çalışmaları ve tüm bilinçaltı çalışmaları kuantum çalışmalarının içinde toplanıyor.
Evet efendim, son zamanlarda bu koçluk, Sanırım 2012'den itibaren çok herkes koç oldu. Böyle bir saatlik bir eğitim alan, nefes koçu, işte yaşam koçu, terapist oldu. Herkes ama herkes kime sorsanız şu anda koçluk yapıyor ve bunu meslek haline getirenler var. Bunun sebebi nedir ve bu konuda ne söylemek istersiniz?
Arz talep var her şeyden önce. Herkesin, evet, çok hızlı oldu.
Birdenbire çok hızlı bir oluşum içerisine girildi, değil mi?
İnsanlar merak ettiler.
Neyi fark etti bu insanlar? Yani onu sormaya çalışıyorum.
Önce evet, yine tabii burada ikili bir yapıdan bahsedebiliriz.
Evet.
Bir, çok merak edip seanslar alıp kendi hayatlarını dönüştüren insanlar, "Aa, ben başkalarına da yardımcı olabilirim." deyip eğitimlere yöneldi.
Hı hı.
Bir grupta bir dakika burada para var galiba deyip
Evet. <laughs> Tam olarak bu. <laughs> Tam olarak bu.
evet, galiba burada bir akış var ve ben buna dahil olayım dedi.
Evet. Çok doğru.
Kendi deneyimi olanlar, kendi hayatlarını dönüştürenler, hayatlarında artı değer üretenler yol alıyorlar.
Evet, çok doğru.
Fakat sadece para bazlı bakanlar için sistem çok öyle çalışmayabiliyor.
Hı hı.
Bunun ayrımını biz yapamayız insan olarak. Yani bu evrensel ve ilahi adaletin konusu. Kendi hayatında bir şey dönüştürmeyen bir insan bir başkasının hayatında da o dönüşüme tam olarak adapte olamayacağı için sistem kendi içinde bir eleme yapıyor. Birileri ilerlerken birileri ilerleyemeyebiliyor. Fakat bu bir etiket olmasın. Bazı insanlar farklı inançlarından dolayı yol alamamış olabilir ve dönüştürmeleri gereken inançları kendi için bulup bir an önce dönüştürmesi gerekebilir.
Kesinlikle.
Bu sebeple bir etiketten uzak kalarak zaten sistemin eleyeceği bir hikayeye bırakıp izleyip görmekte fayda var.
Çok doğru. Kesinlikle katılıyorum. Şuna benzetebiliriz aslında. Diyetisyene gidiyorsunuz kilo vermek için. Bakıyorsunuz diyetisyen kilolu bir kişi. Yani kendini önce zayıflatması gerekiyor karşısındakine yarar olması için. Bunun gibi, buna benzetebilir miyiz?
Bazen evet, bazen de özellikle bizim alanımızda insanlara yardım ederken de kendimize yardım edebiliyoruz.
Evet.
Yani bazı konular gerçekten çok derinde olabiliyor ve fark etmemiz zaman alabilir.
Hı hı. Bilinçaltında saklı gömülü kalmış olabiliyor, değil mi efendim?
Evet, bilinçaltı bazen bu konuda biraz sinsi davranıyor olabilir.
Çok örtüyor. Çok. Evet. <chuckles> Çok doğru.
Bazen de başkalarında aldığımız yolu görünce, "A, ben de bu konuyu çözebilirim." dediğimiz hikayelerimiz de olabilir.
Hı hı.
Bazen kendi kişisel kontratlarımızda, örneğin bir diyetisyenin kilolu olması gibi kendi kişisel kontratlarımızda buna rağmen bilgi üretmek, buna rağmen bilgiyi yaymakla ilgili maddi ya da manevi fark etmez, bilgiyi yaymakla ilgili bireysel kontratlarımız olabilir.
Hı hı.
Bu da onun bir parçası olabilir.
Evet. Evet.
O yüzden belki de kilolu bir diyetisyene gitmek hem kendimize hem ona hizmet olabilir. Neden olmasın?
Evet. <chuckles> <chuckles> Olmasa iyi olur ama yani.
Evet, tabii tabii.
Hani herkes işini hakkıyla yaparsa
Doğru.
şöyle işte müzik eğitimi almadan çıkıp ben sanatçıyım, şarkıcıyım diye ortaya kendilerini atmaları gibi oluyor.
Tabii ki.
Peki efendim, işinizle alakalı asıl hedefleriniz nelerdir?
Aynen. Hedef çok, çok ve büyük.
Çok, evet. <chuckles>
Evet, her gün üstüne katlanıyor. Bugüne kadar 35.000'den fazla danışanım oldu.
Maşallah.
Ve katlanarak devam ediyor. Aslında bugün randevu almak isteyenler benden 6 ay sonraya randevu alabiliyorlar.
Hı hı.
Bu sebeple büyük bir ekibimiz oluştu.
Evet.
Benimle birlikte seans yapan bir uygulamamız var artık, cep telefonlarından ulaşabildikleri ve bizimle seansları yapabildikleri bir uygulama var.
Hı hı.
Tabii ki herkese hizmet etmek istiyoruz. Yani aynı anda herkesin sorununu çözebilmeye, o yola ve fener tutmaya çok niyet ediyoruz. Bu yüzden de gittikçe ekibimiz büyüsün ve olabildiğince insanlara hizmet edelim istiyoruz. En büyük niyetimiz bu tabii ki. Bol bol öğrenci yetiştiriyoruz.
Harika.
600'ü geçti öğrencilerimiz. Bizim ekolümüz için oldukça böyle güzel, çok dolu, çok sıkı bir eğitimimiz var. Biraz yoruyorum bazen.
Hı hı.
Orası da çok verimli devam ediyor. Ben çalışmalarda aracı olacak, özellikle aile dizilimi gibi kodlanan, aracı olan ekibin benim öğrencilerimden olmasını çok önemsiyorum.
Hı hı.
Çünkü enerjiyi tanımalı, ne deyip ne demeyeceğini bilmeli, hangi verinin nereye ulaşacağını bilmeli. Bu yüzden de hep öğrencilerimizle birlikte hareket ediyoruz. Tabii ki bu tam bir akademiye dönüşsün. Herkes hem öğrensin, hem uygulasın, hem de dünyaya olabildiğince hizmet edelim.
Önce kendine, sonra etrafına, değil mi?
Tabii, her zaman. Evet.
Peki efendim, işinizin zorlukları nelerdir?
En zoru dönüşmek istemeyen ama istiyormuş gibi davrananlar. Çünkü bazen o direncin kendileri de farkına varmıyor.
Evet.
Yine derin bilinçaltı sebeplerle bir şekilde ama hastalığı ama parasızlığı fark etmez, herhangi bir sorunu gereğinden fazla tutarak derin bir bilgiyle bırakmak istemeyip ama onun çözümünü her yerde arayanlar en zoru.
Evet.
Orayı bulup tespit etmek bizler için çok önemli. Bir de çevresindeki herkesi değiştirip dönüştürmeye çalışanlar çok zor. Çocuklarım akademik başarısı muhteşem olsun, eşim harika bir insan olsun gibi kendinden değil de hep dışarıdan bahseden ve dışarıyı değiştirmek isteyenler de yine zor.
Hı hı.
Çünkü buradaki ilişkilerin aslında birbirini nasıl etkilediğini tam fark edememiş oluyorlar.
Biraz zaman alıyor fakat muhakkak bir yerde bizim de faydamız dokunuyor.
Evet, önce insanın kendinden başlaması gerekiyor.
Evet.
Dışarıda aramaması gerekiyor, değil mi efendim?
Kesinlikle. Aramak da bazen bir hastalık.
<laughs> Evet, kesinlikle.
<chuckles>
Çünkü şöyle aslında empati kurabiliyorum bu anlamda.
Hı hı.
Bende olduğunu bilmiyorum. Dışarıda olduğunu sanıyorum.
Hı hı.
Mutluluk da böyledir ya aslında, mutluluk içimizdedir. Her şey bizdedir. Aslında tohum da bizdedir, işte kilit de bizdedir, anahtar da bizdedir ama biz bunu bilmeyiz. Bilmeyiz, bilmediğimiz için de hep birilerinden bir umut bekleriz ve umut peşinde koşarız aslında, değil mi? Böyle mi oluyor tam olarak?
Evet. Böyle oluyor. Fakat biz önce insanlara sorun da sende, çözüm de sende diyoruz ama bu sorun da sende değil.
Evet.
Sorun da seninle birlikte nereye gitsen geliyor, çözüm de aslında.
Evet.
Hadi biz sorunu tespit edelim, şimdi çözümün kapılarını açalım, bakalım nasıl bir çözüm çıkacak, birlikte izleyelim deriz ve buna uygun da yöntemler uygularız tabii ki.
Evet, Access Bars'ın da proseslerinde böyle uygulamaları vardır.
Hı hı. Doğru.
Kilit de benim, anahtar da benim gibi.
Hı hı.
Bu uygulamalarda hakikaten aynı zamanda ben bu eğitimi de aldığım için uygulayıcısıyım, biliyorum.
Hı hı.
Hakikaten çok işe yarayan yöntemler hepsi. Tavsiye ederim. İyi bir, sıkı bir çalışmayla tavsiye ederim. Peki efendim, programımızın da ismiyle müsemma.
Hı hı.
Sizce başarı nedir? Başarının yolu nedir diye bir soru sorsam size.
Bana göre en çok kendin olmaktır başarı. Her neysen o olmak, onunla barışmak, kendinden memnun ve mutlu olmak zaten alacağın her yolda sürekli önüne fırsatlar çıkarır, destek verir. Sen sen olduğun sürece yol da sana hizmet eder. Bu yüzden bence en büyük başarı kendin olmaktır.
Çok doğru.
Kendin olma yolunda da kendini hırpalamadan ilerleyebilmek daha da tatlı bir başarıdır diye düşünüyorum.
Çok doğru. <laughs>
Çünkü bu hem insanlığa hem kendine hem tüm evrensel varoluşa bir hizmettir. Neysen o olabilmek. En büyük başarının bu olduğunu düşünüyorum.
Mevlana Celaleddin Rumi'nin dediği gibi ne olursan ol, yine de gel demiş.
Evet.
<laughs> Hakikaten öyle. Peki son olarak izleyenlerimize, maalesef konumuz çok güzel, çok da tatlı. Ancak programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyenlerimize iletmek istediğiniz mesajınız var mıdır? Söylemek istediğiniz?
Evet sevgili izleyicilerimiz, sorunda takılıp kalmak yerine sorunu tespit edip bütün dikkatinizi çözüme verebilirsiniz. Dikkatiniz neredeyse hayatınıza o gelecektir. Dikkat sorunda ise sorunu büyütürsünüz. Dikkatiniz çözümde olduğu sürece çeşitli çözümlerle işbirliği içinde olursunuz. Yaşamınızdaki her sorunun çözülmesi niyetiyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Renk kattınız efendim.
Ben de.
Sağ olun, var olun.
Ben de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Efendim Ebru Demirhan hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Hayata dair bizleri çok güzel bilgilendirdiği için. Bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki sefere kadar görüşmek dileğiyle, sevgiyle mutlu kalın efendim. Hoşça kalın.